Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz bursluluk sınavı hakkında konuşacağız. Sınavım nasıl geçti? Kolay mıydı, zor muydu bana göre? Ve biliyorsunuz birkaç gün önce deneme ve kitapçığı açıklandı. A kitapçığı açıklandı. Benimki de zaten A kitapçığıydı. Bu yüzden ben okuluma aslında gidip alamadım. Ama birçok cevabım aklımdaydı. Hatta bütün cevaplarım matematik dışında aklımdaydı. Bu yüzden baktım ne kadar yanlışım çıktı biliyorsunuz. Bunları söyleyeceğim. Yani kısaca bursluluk sınavı hakkında bir konuşma yapacağım. Öncelikle ben bu sene 5. sınıfı bitirdim. 6. sınıf oldum. Ve ilk defa MEB'in bursluluk sınavına girdim. Şöyle ilk başta ne kadar çalıştım? Şöyle ki ben aslında çok fazla çalışamadım. Çünkü sınavın olacağından geç haberim oldu biraz. Ve biz daha sonra memleketimize gittik ve memleketimizde internet yok. Bu yüzden orada çok fazla ders çalışamadım. Şöyle yapıyordum. Elimdeki internetten şey yapıyordum. İnternetten bursluluğun şeylerini çıkarıyordum. Önceki yılların bursluluklarını indiriyordum. Daha sonra internetsiz bir şekilde onları çözüyordum. Bu yüzden dediğim gibi köydeyken çok fazla çalışmaya olanağım olmuyordu. Ama yine de yanıma kitap falan da getirdiğim için çalışabiliyordum. Yani birçok çalışmamı ben memleketimdeyken yaptım. Dediğim gibi bu şekilde ama yine de az çalıştığımı düşünmüyorum. Gerçekten emek verdim bu sınav için. Ve bu sene dediğim gibi sınava girdim. Öncelikle sınav hakkında şöyle bir küçük bir bilgilerini söyleyeyim. Sınavda her dersten 25 soru çıkıyor. Türkçe, matematik, fen, sosyal olmak üzere İngilizce ve şey yok. İngilizce yok, din var ama sosyalin sonunda din var. Daha sonra her dersten dediğim gibi 25 soru var. A, B, C, D olmak üzere 4 tane şık var. Toplamda 3 yanlış bir doğruyu götürüyor ve A, B olmak üzere 2 tane kitapçık var. Ve sizin bilgileriniz kodlu bir şekilde geliyor. Siz orada bilgilerinizin sizin olduğunu ispatlamak için oraya imzanızı atıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar öncelikle. Sonra bu sene sınav giriş belgesi çıkartmadık. Hiçbir okulda yani gerek yoktu. Çünkü okul müdürlükleri tarafından sizin giriş belgeniz hazırlanıp masanızın üstünde gireceğiniz sırada sınıfta bulunacaktı. Ve ben de çıkarmadım giriş belgesi bu yüzden ve zaten sıramın üstünde vardı. O konuda hiçbir sıkıntı çekmedim. Öncelikle bunları <laughs> söylemek istiyorum. Şu an aklıma gelenler bu. İlk başlığımız sınav nasıl geçti benim açımdan.
Öncelikle benim açımdan Türkçe'ye başladım, tamam mı? Hoca başlayabilirsiniz dedi, başlama zili çaldı. Daha sonra başladım Türkçeden çözmeye. Türkçe güzeldi bayağı. Hızlı hızlı çözdüm. Türkçe'de bir tane şey vardı. Sözel mantık sorusu vardı sadece. Onun dışında dediğim gibi diğer konulardan sorular vardı. Hızlı hızlı çözdüm. Türkçeyi ben bayağı hızlı çözüyorum sürem arttırmak için. Bayağı hızlı çözüyorum. Türkçeyi çözdüm. Daha sonra matematiğe geçtim. Ben matematikte diğer derslere nazaran daha yavaş çözdüğüm için diğer derslerde, denemelerde de aynı taktiği yapıyorum. Diğer dersleri çok hızlı çözüyorum. <laughs> Aslında çünkü yani dikkat eden falan çok fazla çıkmıyor hızlı çözmekten dolayı. O yüzden diğer derslerimi hızlı çözüp matematiğe daha çok süre bırakmış oluyorum. Her zaman bu taktiği ben uyguluyorum yani. Dediğim gibi sonra matematiğe geçtim. Matematiğin çözdüm 25 sorusunu. Sonra 3 boşum vardı. Pardon, yanlış dedim. 3 boşum vardı. Sonra o boşları sonradan turlama tekniğiyle döneceğim için direkt fene geçtim. Fen de güzeldi aslında ama 2-3 tane soruda takıldım. Emin değildim. Bir soru hakkında bir soruda bayağı zaman kaybettim. Ama yine de sürem arttı bile yani. Sıkıntı çekmedim o konuda. Daha sonra sosyale geçtim. Dediğim gibi fenden boşum yoktu ama bir iki soruda belki başka bir şık çıkabilir gibi düşünüyordum. Daha sonra sosyale geçmiştim. Sosyale geçtim. Sosyal gayet kolaydı, güzeldi. Daha sonra sosyalin, biliyorsunuz sosyalin 20 sorusunu çözdükten sonra diyor ki aşağıdaki soruları din dersine okuyanlar çözecektir diye bir 5 soru din var. Daha sonra o 5 soru dinden sonra bu din dersini okumayanlar bu soruları çözecektir diye sosyalin devamında 5 sorusu var. Şöyle ben bunu bursluluk sınavı hakkında video paylaşan kanallardan bakmıştım. Arkadaşlar bu dinin son 5, ya sosyalin son 5 sorusuyla dinin 5 sorusunun cevapları aynı. Bu yüzden bu taktiği bildiğim için sosyalin normalde son 5 sorusu sosyalin diğer sorulara göre daha kolay oluyor genelde. O yüzden ben şöyle bir şey yaptım. Mesela sosyalde bir soruda mı takıldım? Dinden baktım o soruya. Çünkü dini de iyi yapabiliyorum. O yüzden hemen dinden baktım o soruya. Çünkü dindeki sorular da kolaydı. Baktım aynı cevabı buldum, işaretledim. Tabii ki bu arada cevaplar aynı diye okumamazlık yapmadım soruları. Ama aynı şıkları işaretlemeye özen gösterdim ve o son 5 sorum kitapçıktan baktığıma göre, yani cevap anahtarına baktığıma göre doğru. Dediğim gibi o yüzden son 5 soruyla, dinin son 5 sorusuyla sosyalin 5 sorusu aynı. Bursluluk <laughs> sınavına gireceklere bir tavsiye cidden bu böyle yani. Zaten önceki yılları da ben çözmüştüm bursluluk sınavlarını ve kağıdıma not alıyordum cevaplarımı. Sonra cevap anahtarına kontrol ediyordum. Zaten baktım şeylerim Ne demiştim ben? <laughs> Cevaplarım aynıydı. Diğer soruları da dediğim gibi yazıyordum. Sonra cevap anahtarından bakıyordum geçmiş seneleri çözerken. Zaten aynıydı cevaplarım. Daha sonra bunu öğrendiğimde ilk başta bir şaşırdım. Nasıl aynı olabilir falan filan diye. Zaten din için ayrı bir kodlama alanı vermiyorlar size, yani kağıtta din için ayrı bir kodlama alanı yok. Yani bu yüzden dinle sosyalin sorusunu aynı cevaplarla yapmışlar ve sosyalin normal 5 sorusunu işaretliyorsunuz. Din de işaretleseniz, sosyal de işaretleseniz aynı şey zaten. Aynı cevaplar olduğu için sosyalin son 5 sorusuna işaretliyorsunuz zaten. O yüzden din için ayrı bir işaretleme alanı zaten yok. Dediğim gibi bu şekilde sınav bitti benim için. 3 boşum vardı ya matematikten. Ha bir de pardon Türkçe'de güzel çözdüğümü söylemiştim ama bir tane yanlış değil pardon. Boşum vardı. Matematikten de 3 boşum vardı. Diğerlerinde boşum yoktu. Sonra sınav bitti. 25 dakikam falan vardı. Yani bitmedi pardon. <laughs> Ben bitirdim ama boşlarım vardı. 25 dakikam falan kalmıştı. Yani hızlı çözdüğüm için. Daha sonra o 25 dakikada matematikteki çözemediğim o 3 soruya baktım. Üçüne de bakmaya çalıştım. Bir tane soruyu, iki tane soruyu anlamadım. Bir tanesini yapabildim. Diğer ikisine yine boşta kaldı. Daha sonra Türkçenin o bir soruyu boş bırakmak istemiyordum çünkü Türkçeden. O yüzden o soruyu yaptım. O iki şık arasında kalmıştım ama boş bırakmıştım sonra dönerim diye. Dediğim gibi hatta ne dedim? B ile C arasında kalmıştım galiba. C'yi işaretledim. Doğru çıktı o soru, ben hatırlıyorum. Baktım kitapçığımdan. Aslında ben kitapçığımı alamadım pardon, cevap anahtarından baktım. Doğru çıktı o soru. Aslında o soruyu sonradan yanlış yaptım diye çok fazla üzüldüm. Ama doğru çıktı, ben de şaşırdım gerçekten. Daha sonra <laughs> çok fazla konuştum ama sınav genel olarak benim için bu şekilde geçti. Bence sınavın kolaylık zorluk seviyesi fende birkaç soru dışında matematik, sosyal ve Türkçe gerçekten kolaydı. Matematiği diğer seneleri çözmüş bir öğrenci olarak gerçekten bu sene daha kolay yapmışlar. Büyük ihtimalle deprem vesaire olduğundan bu sene birazcık öğrencilere hak tanımış MEB bence bu şekilde. Daha sonra dediğim gibi kolay orta derecesinde bir sınav oldu benim için. Dediğim gibi sadece yani bittiğinde cevaplarımı optik formdan kontrol ettim. Yani yanlış kodlamış mıyım diye dediğim gibi. Ondan sonra zaten tamı tamına yetişti gibi bir sürem oldu. Çünkü matematiğin o iki sorusunu boş bırakmıştım. Daha sonra baktığımda zaten yapamadığım için bir tek onlar kalmıştı. Dediğim gibi bir de fendeki o çok yanlış çıkabilir dediğim sorulara tekrar bir baktım. Hatta sonra o bir tane fendeki sorunun cevabını değiştirmiştim ve o soru doğru çıktı. <laughs> İyi ki değiştirmişim.
Daha sonra bu şekilde geçti benim için sınav. Şimdi gelelim kaç yanlışım var baktığıma göre. Ben şöyle, okulum benim bir tık uzakta. Yürüme mesafesiyle kaç dakika olur bilmiyorum ama arabayla normalde 10 dakika ama yürüme mesafesinde daha yüksek olurdu. Bu yüzden ben gidip almadım kitapçığımı. Zaten neler işaretledim gerçekten aklımdaydı. Soruları bir kez daha çözdüm hatta yani kitapçığımı kontrol ederken, cevap anahtarından kontrol ederken dediğim gibi o şekilde arkadaşlar oldu. Yani şimdi gelelim kaç yanlışım, kaç boşum falan var kitapçıktan, cevap anahtarından kontrol ettiğime göre. Şöyle benim Türkçeden o emin olmadığım soru vardı ya, sonradan boş bırakıp sonradan işaretlediğim o soru doğru çıktı. Sözel mantık sorusu vardı bir tane. Bilirsiniz, hatta girenler bilir, 5. sınıf olarak <laughs> girenler bilir. Böyle bir tane kitaplık vardı. 5, 4, 3, 2, 1 diye rafları vardı. Ve roman, hikaye, şiir, fable, masal türleri falan vardı galiba, tam yanlış hatırlamıyorsam. Fıkra vardı pardon, fable yoktu. Neyse, o soruyu yanlış yapmışım. Ben doğru cevap masalmış galiba. Ben hikaye mi yapmıştım? Tam hatırlamıyorum <laughs> arkadaşlar soruyu. Kusura bakmayın. O soruyu yanlış yapmışım. Nedenini de söyleyeyim mi? Ben nasıl yapmışım biliyor musunuz? Kitaplığın bir tane hani bize şey olsun diye, ipucu olsun diye cümleler oluyor ya. Diyor hani bir tane şeyde bilenler bilir, hatırlayanlar. Şey diyordu, en üst rafta masal mı yoktur diyordu, hikaye mi yoktur diyordu. Neyse önemli değil. Bir şey yoktur diyordu en üst rafta. Ben de en üst rafı 1 olarak yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5 diye yazmıştım ve öyle çözüyordum. Baktım sonradan o şeylerin bittiğinde, bütün soruları yapıp sağlamalarını, bazı soruların emin olmadıklarıma bakarken o soruda 5, 4, 3, 2, 1 diye bir görsel vardı kitaplıkta. Baktım en üst rafta 1 olması gerekirken 5 var. <laughs> Sonra dedim acaba bu yüzden yanlış yapmış olabilir miyim dedim. Sonra 5, 4, 3, 2, 1'e göre yapmaya çalıştım soruyu. Ama şık çıkmadı, bir şık çıkmadı. Ama ben o an 5, 4, 3, 2, 1'e göre yaptığımda bir şık çıkmadı ama sonradan cevap anahtarından bakıp kontrol ettiğimde biraz daha üstüne baktığımda o sorunun eğer 5, 4, 3, 2, 1 diye yapıp doğru bir şekilde yapsaydım şık çıkıyormuş, A şıkkı çıkıyormuş ama ben bir şık çıkmıyor diye bulmuştum. O yüzden tamam 5, 4, 3, 2, 1 ile sıkıntı yok falan demiştim. O yüzden o sorum dediğim gibi yanlış çıktı. Benim sözel mantık sorularını aslında iyi yaparım. O yüzden biraz üzüldüm o konuda.
Şöyle Türkçeden bir yanlışım çıktı. O sözel mantık sorusunda, yani öyle tahmin ediyorum. Daha sonra fenden korkuyordum 2-3 yanlışım çıkar diye, bir yanlışım çıktı. O kıl tüy sorusunda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi şey diyordu. Bir tane tablo vardı. Yumurtayla çoğalma ve tüy, vücudu tüylerle kaplı olmayla alakalı. O soruyu yanlış yapmıştım. Zaten sınav çıkışında <laughs> direkt telefondan, annemin babamın telefonundan bakmaya çalışmıştım o soruya. Çünkü o benim cidden korkutmuştu. O soru yanlış çıktı. O diğer cevabını değiştirdiğim soru falan doğru çıktı fende. O yüzden fenden bir yanlış çıkmasına sevindim. Sosyali full bekliyordum. Maalesef sosyalde bir tane soruda yanlış çıktı. Hatırlayanlar bilir soruyu. Sosyalde bir tane mesela Rize'de Kurban Bayramı var mıydı? Dolap döndürme mi? Bir şey vardı. Bir şenlik yapılıyordu, tamam mı? Ben ilk başta D şıkkı diye düşündüm. D ile A şıkkı arasında kalmıştım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. D şıkkında diyordu ki kültürel süreklilik var diyordu. Yani şenlikler falan yapıldığında. Ben de şöyle düşündüm. Çünkü soruda mesela normalde bayramlarda böyle dönme dolap şenlikleri falan eskiden bu tarz şeyler yapıldığını düşünmüyordum. Dedim ki yani el öpülür, şey yapılır vesaire. Ya da bayram, ya bir bayramdı, Kurban Bayramı bir şeydi. O yüzden öyle düşünüp kültürel <laughs> konuşamıyorum. Değişim yaptım. Ondan sonra kültürel süreklilik çıktı. O sorunun cevabı Rize'de yapılan bir şeydi. O sorum yanlış çıktı. Ona cidden üzüldüm. Daha sonra bu şekildeydi. Sonra matematik. Matematiği çünkü kontrol edemedim ben çok fazla. Çünkü yani tekrardan sorularını kitapçığımı alamadığım için tekrardan soruları çözüp işaretlemem gerekiyordu. Ama işlem hatası yapmış olabilirim, farklı işlemler uygulamış olabilirim diye onları çok kontrol edemedim. Birkaç sorusunu kontrol ettim. Yani matematikten de bir 2-3 yanlışım çıkar diye düşünüyorum. Hesaplama sitelerinde puanımı bu şekilde 3 yanlışla ve 2 boşla matematiği hesaplarsam. Bazı sitelerde mesela Sorubak diye bir site var. 476-470 puan geliyor. Hesaplama.net diye bir site var. O sitede çok daha düşük geliyor. O yüzden ben kazanıp kazanmayacağım hakkında böyle bir tereddüte düştüm. Çünkü bir sitede yüksek geliyor, diğer sitede düşük geliyor. Tabii ki her sitenin doğruluğunu da emin olamadığım için nasıl gelir o yüzden bir fikrim yok ama %70 kazanacağım arkadaşlar. Umarım kazanmışımdır ve emek gösteren herkes umarım kazanmıştır. Bu arada sınav günü hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sınav günü ben heyecanla zaten sabah 7'de kalktım.
Daha sonra bu arada sabah benim midem biraz kötüydü. Nedenini bilmediğim bir şekilde, yani gerçekten kahvaltı önemli. O yüzden ona dikkat edecektim. Yumurta yiyecektim. Yumurta yedim. Ama bir iki çatal aldım, daha fazla yiyemedim. Çünkü gerçekten o gün bir ne bileyim biraz kötüydü midem. Bulanıyordu sanki, midem bulanıyordu. Daha sonra öyle oldu ama o sınavda bana şey yapar diye olumsuz yönde etkiler beni diye gerçekten çok korktum. Çünkü yani kötüydüm cidden, hasta gibi bir halim vardı. Sadece yani midem olarak diyorum, normalde ateşim falan <laughs> o tarz şeylerim yoktu. Ama biraz midem kötüydü. Nedenini anlamadım. O yüzden çok fazla yumurtamdan da yiyemedim. Kahvaltı ama gerçekten önemli çünkü sınavda 2 saat boyunca sürüyor. 10'da başlayıp 12'de bitiyor. Tek oturum. Mola falan yok. Bu yüzden gerçekten kahvaltı önemli ama ben gerçekten sadece 2 çatal falan alabildim yumurtadan. Çünkü gerçekten midem biraz kötüydü. Sınav başlarken şöyle sınav yerine gittim. Anons edildi zaten. Daha sonra bayağı bir erkenden biz sınav binasına girmiştik. Aslında 9.30 diyorlardı ama biz 9.10 falan oradaydık herhalde. Daha sonra bir süre orada bekledik. Zaten annem babamla beklerken zaten biraz orada heyecanınız, çok heyecanlıysanız zaten biraz heyecanınız diniyor. Ben aslında heyecanlı değildim. Çok heyecanlı olacağımı düşündüm. Sınavdan önceki gece falan uyuyamayacağımı düşündüm ama <laughs> gayet de uyudum. Daha sonra sınav günü de yani çok heyecan yapacağımı düşündüm sınav günü çözerken. Ama gerçekten öyle olmadı. O yüzden eğer çok fazla heyecan yapsaydım büyük ihtimalle beni kötü etkileyebilirdi. O yüzden heyecanınızı, stresinizi iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Arkadaşlar bu şekilde yani çok stres yapıyorsanız da kendini sizin sınavdan bir gün önce sınavı böyle kafanızdan çıkarın. Daha rahat hissedin, sizi mutlu edecek, kafanızı dağıtacak bir başka aktiviteler yapın. Bir şekilde stresinizi azaltmaya çalışın çünkü fazla stresle girerseniz gerçekten sınavınızı kötü etkileyebilir. Ben bu konuda rahat olduğum için gerçekten iyi oldu sınavda. Çok heyecan zaten fazlası zarar. Daha sonra benim salonum 12, 13, pardon salonum 12, salonum da 13'tü. Daha sonra bir süre işte kapıda bekledik. Kapıda çok fazla beklemedik aslında. 10-15 dakika bekledik. Sonra sıra olup içeri almaya başladılar. Daha sonra İçeri alındığında ben baktım hangi katta, yani zaten duvarlara yapıştırılmıştı hangi katta hangi salonların olduğunu. İlk katta değildi, benim ikinci kattaydı 12 olduğu için. Sonra ben girdiğimde salonu, ben direkt buldum salonumu. Ondan sonra girdiğimde bir kişi vardı sınıfta sadece. Daha sonra bu sınıfta mısın falan dedi oradaki baş öğretmen.
Daha sonra ben de evet 12 dedim. Daha sonra kimliğime baktı. Benim belgemin olduğu sıraya kimliğime bakarak beni oturttu. O şekilde arkadaşlar salon nomu da söyledim. Sıra nomu pardon 12 dedim. Ay 13 <laughs> dedim. Kafam karışıyor, kusura bakmayın. O şekilde oturdum. Bayağı bir bekledim ben sınava. Yani bizim sınıfta <laughs> olarak, yani okulca herhalde. Bayağı bir bekledik sınavın başlamasını. Çünkü biz içeri alınmamıza sınavın başlamamıza 40 dakika falan vardı. Zaten o sırada yani beklerken sizin zaten stresiniz düşüyor bence. Yani ben de öyle olmuştu. Yani stresi <laughs> azalacaklar, yükselecekler de olabilir. Daha sonra lavaboya gitmeye izin verildi. Galiba bildiğim kadarıyla geçen senelerde izin verilmiyormuş ama bu sene de verilmiş. Ben ama gitmedim arkadaşlar. İhtiyacım yoktu zaten. Lavaboya gidenler gidebilir diye söyledi hoca. Ben gitmedim. O şekilde arkadaşlar. Yani sınav günü bu şekildeydi. Sınavdaki kitapçıkları hoca okuttu bize. Daha sonra zaten tahtada sınav başlama süresiyle bitiş süresi yazıyordu. O şekilde yani arkadaşlar sularımız sıranın üstüne yani su getirilmişti birçok benim sınıfta girdiğim arkadaşlarım da birçoğu da yani <laughs> arkadaşlarım dediğim kimseyi tanımıyordum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Sıralarımızdaydı herkesin suları. Yanda oturduğumuz sıraya almamızı istediler dökülmesin vesaire diye. O şekilde yani gerçekten benim için güzeldi. Daha sonra o dediğim gibi midem biraz kötü dedim ya, o şeyle de şöyle bir şey oldu ama kitapçık kodlarken biraz elim titriyordu benim. Ama ondan da çok sıkıntı olmadı. Sonra alıştım zaten. O şekilde yani arkadaşlar öyle oldu. <laughs> Ve şunu da atlamadan geçemeyeceğim, söylemeden geçemeyeceğim. Bizim sınıfta iki tane hoca vardı. Bir tane hocayı böyle sınavda başlarda çok dikkat etmedim ama sonra hani bir süre bayağı bir bekliyoruz ya, böyle ortalığa falan bakıyorum. Bizim sınıftaki bir tane <laughs> hoca çok fazla Oğuzhan Koç'a benziyor. <laughs> Arkadaşlar yani yaptığım sohbete bakın. Yani bu şekilde onu da söylemeden geçemeyeceğim. Böyle baktım bildiğin Oğuzhan Koç'a <laughs> benziyordu hoca. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şeyleri okuttular bize. Söyledi yani okuyabilirsiniz dedi. Kitapçığın üzerinde kurallar var ya, onları okuyabilirsiniz dedi. Hoca okudu. Daha sonra benim kolumda bir tane şu bilekliklerden vardı. Bakın sınav bittiği için ben tekrardan <laughs> bunlardan alıp taktım ama şu bilekliklerden vardı. Ve ben o bilekliği sınava hiçbir kolye, küpe vesaire alınmıyor. O yüzden onu sınavdan bir gün önce değil pardon sınav sabahı kestim. Hatta videosunu da çektim çünkü böyle bir tane video çekeceğim. Video atacağım. Hatta onu da bekleyin. Shorts videosu atacağım. Sınav bittiği için.
Sınav biteli aslında bayağı bir gün oldu. Hatta kaç gün oldu aslında? Bugün 7 Eylül, 4 gün oldu. Aslında çok fazla da olmamış ama yine de bence bu videoyu biraz atmak için geç kaldım. Dediğim gibi ne diyordum ben? <laughs> Gerçekten bursluluk hakkında bir tane video paylaşacağım. Umarım kazanırsam da bir tane böyle arkaya şarkı, motivasyon şarkıları falan koyup sonucumu paylaşıp böyle çok güzel bir video atacağım. Yani sonuç olarak iyi geçse de sınavımız, kötü geçse de arkadaşlar bitti. Uzun bir sürecin sonuna geldik. Çalışan, emek veren herkes umarım emeğinin karşılığını alır ve kazandığınız yazısını görürüz sınav açıklandığında, ekranı açtığımızda 22 Eylül günü. Bu arada sınavlarda 22 Eylül'de açıklanıyor sonuçlarda. Bu şekilde yani umarım hepinizin sınavı çok güzel geçmiştir. Umarım herkes emeğinin karşılığını alabilmiştir. Taban puanlar hakkında bu arada çok bir fikrim yok ama eğer taban puanlar çok fazla yükselmezse gerçekten güzel olur. Yani o şekilde arkadaşlar, eğer yükselmezse zaten net kazanırım ben sınavı bence. Yani bilmiyorum, belki <laughs> ben bekliyorum MEB'den öyle şeyler bir anda çok fazla da yapabilir. Yükseltebilir, bilmiyorum. O yüzden umarım herkes emeğinin karşılığını almıştır. Ama bu sene biliyorsunuz zaten deprem olduğu için, deprem kontenjanı açıldığı için bu sene kazanmak oldukça kolaydı. Umarım bu fırsatı güzel değerlendirebilmişizdir. Umarım her şeyi anlatabilmişimdir size. Yani videoyu kapattıktan sonra keşke şunu da söyleseydim, şunu da anlatsaydım dediğim şeyler illaki olacaktır. Çünkü şu an aklımdakileri söylüyorum. Daha sonra keşke şunu da söyleseydim dediğim şeyler illaki olacaktır. Şu an aklımdakiler bunlar. Dediğim gibi anlatmak istediklerim. Sizin sınavınız nasıl geçti? Kaç yanlış, kaç boşunuz var? Kaç bekliyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Bu videonun yorumları büyük ihtimalle kapalı olacak. Ama açık videolarıma ve topluluğuma bursluluk sınavınız nasıl geçti onun hakkında videolar paylaşabilirsiniz. Bu şekilde böyle bir sohbet söyleşi hakkında, böyle benim sınavım nasıl geçti hakkında bir video çekmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada biliyorsunuz ben artık 5. sınıf bitti. 6. sınıf oldum. Sizlere daha sık video atmaya çalışacağım. Daha güzel, daha kaliteli videolar atmaya çalışacağım. Ama okul başlayacağı için 6. sınıfta ben yoğun bir tempoya başlayacağım bu sefer. 5. sınıfta da çok çalıştım. 6. sınıfta da çok çalışacağım ki ortalamam çok yüksek olsun diye.
Dediğim gibi arkadaşlar bu yüzden videolarım tabii ki biraz aksayabilir okuldan dolayı ama elimden geldiğince kaliteli ve güzel videolar çekmeye çalışacağım. Sizlere bu arada 5. sınıfta bitirdiğim kaynaklar ve kaynak önerileri diye bir videoda atmak istiyorum. Daha sonra bu şekilde arkadaşlar, yani şu anda diyeceklerim. Bu arada bu videodan bir video ya da iki video sonra ya da bu videodan sonra olabilir. Sınavdan, bursluluk sınavından bir gün önce neler yaptım adlı bir video paylaşacağım. İlk bu videoyu paylaşmak istedim çünkü bu videoda çok fazla edit yapılacak bir şey yok. Ama o videoda edit yapmam lazım, birkaç videoyu birleştirmem lazım. O yüzden o videoyu bu videodan sonra paylaşacağım. <laughs> Lütfen tarihlerde kafanız karışmasın. Sınav aslında bitti ama o yükleyeceğim video sınavdan bir gün önce neler yaptım videosu olacak. Daha sonra dediğim gibi 5. sınıfta hangi kaynakları kullandım vesaire diye bir videoda atmak istiyorum. Şu anlık bu şekilde yani arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size bursluluk hakkında içiniz daha rahatlayabilmiştir ya da videom hoşunuza gitmiştir. Bursluluk hakkında sizi biraz bilgilendirmiş olabilmişimdir. O şekilde yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepiniz emeğinin karşılığını alırsınız. Ben dahil. Umarım hepimiz kazanırız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.